Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Yani pek anlatacak bir şey yok. Fortnite işte. Uzun 4 haftadır video atmadığım için bir video atayım dedim. Hangi oyun olsun dedim. Fortnite seçtim. Da sadece o var. Başka oyunlarım var da yani. En eğlencelisi aralarında. Oyunlarda almayı düşünüyorum inşallah. Şu anda para biriktiriyorum. Bağlansın. Bugün birinci olmaya çalışacağız. Zaten her zamanki amaç. Böyle işte ne bileyim. İşte millet böyle takılıyor. Ben de o zaman kadar nerede atlayacağımı planlayayım. Ya %3 şu taraflarda falan atlarım da. Şu ortalara falan gitmek bayağı sakıncalı, hem de şuraya gitmek bayağı sakıncalı. Oralarda çok adam var. Gördüğüm üzere. En az burada var. Ben direkt buraya gideceğim, en mantıklısı. Zaten tam gidiyor şimdi. Ben yani dediğim gibi aşağı doğru şu tarafa doğru gideceğim. Şu orta büyük yere gitmeyeceğim. Oraya da çok insan geliyor. Kenarlar ama neredeyse hiç insan gelmiyor. Şuraya ineyim. En iyisi orası. Birazcık daha şöyle durayım birazcık. Şimdi tam çatıya konmak istiyorum. Adam var, hızlı ol, adam var, adam var, adam var, adam var. Hızlı kon çatıya. Çatıyı kıracağım adamdan önce. Hadi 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 hadi. Adam burada değil mi? Lan bu pompalıyı nasıl görmüyor? Şuralara şu çalı atayım, adam gelmesin.
Bildiğim kadar pasta. Yeah. Aa, gördüm gördüm gördüm. Şunu böyle. Ya aga sal artık sal. Ya, aa, adam ölmüyor. Adamın ayağına kadar kaysam ne olur? Yok, adamın dibine kadar gideceğim. İyi izleyin şimdi. Öldü. Fortnite'da pompalı nedense çok güçlü. Ben lootlanmaya devam edeyim. İnşallah güzel destansı bir silah çıksın ya da efsanevi. Şu an çok kötü bir şekilde ilerliyor. Drone. Bu. Buradaki silahları da alayım. Elimden geldiğince silah toplamaya çalışıyorum. Şu kapıyı açabildiysem he. Tamam. Adam mı geliyor? Yok. Kendi yürüyüş seslerimi adam yürüyüş sesi gibi algılıyorum artık. Neyse, burada hiç adam yok. Dediğim gibi. Şimdi benim daha orta taraflara doğru gitmem lazım. Ama şuraya şu can kitini alalım. Aa, inşa canım alalım aslında. Tam şuradan en tepeye çıksam aslında. Çıkabilir miyim ki? Çıkamam ki. An. O adam mı? Yok ya, o NPC'ymiş. Adam sandım ya, uzaktan görünüyor. An. Ateş etme sesi geliyor. O kim lan çatıdaki? Dur bir selam verek. İyi günler. İyi günler Çağbaşı. İyi günler, hadi görüşürüz. Adam bizim için işte lootlanmış, ne güzel. Gelmişken birazcık burada odun alacağım. Bu kadar yeter ya. De alan nerede bana bak. Tamam. Şimdi ben alana doğru şöyle hızlıca koşsam akşama kadar. Belki oralarda insan vardır.
Bir araba bulsam. Ne güzel araba sürerim. Aa, motor. Motor çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sür. Yan yan virajda koptu kayışlar bizim gibi burada bizim çocuklar. Ama ben bu motorla full gezeceğim ya. Oyun boyunca ben bu motorla full gezeceğim böyle. En mantıklısı. Bence de en mantıklısı. Şuraya bir gitsem. Şurada ne var? Bura yeni gelmiş. Motorla çıkmam yok mu merdivene? Vardır vardır. İşte yavaş. Tamam çıkak biz. Şunu yapalım. Ben bunun için mi geldim buraya? Bu sadece gezmelik bir yer mi ya? İçinde bir şey yok mu bunun? Kilit balık evi. Ha, bir şey bir şey işte. Aç bakayım. Hı. Şunu al. İç bunu. Afiyet olsun şimdi. Ya benim de ya Legendary ya da Destans silah bulmam gerekiyor benim ya. Acilen. Acilinden. Burayı yağmalamışlar ya, kapılar falan açık. Burada o kadar iyi silah yoktu. Arkası açık mı? Uy, destansı bu ne? Susturuculu. Tam da şansıma destansı çıktı yani. Başka bir şey dilesem olacakmış. Ya az önce dışarıda mı? Evet. Gördüm. Gördüm bile şah. Abla NPC'ler. An. An eyvah. Eyvah. Yapmama gereken bir şey yaptım. Ben buradan tüyeceğim. Motorum. Eyvah, motorum da arkada kaldı. Motorumu alıp kaçma. Mermim yok. Çok güzel. Çok güzel. Pompalımın da mermisi yok. Yapma, sıkma, dur. Sakin sakin ilerlesen. Motorum. Sıkma, sıkma, sıkma. Dur sıkma, dur motorumu alacağım. Sıkma ya. Sıkma dur, Allah'tan kolsuz. Ya dur sıkma, sıkma, motorumu alacaktım ya. Ya motorumu da aldılar. Buraya da biri inşa ediyor, gördüm az önce. Kim var burada? Bir selam çakalım yine. Eyvah eyvah. Sıkıyor lan.
Allah oğlum kim sıkıyor? Görünmüyor da kim sıkıyor? Lan. Oğlum sıkmayın sıkmayın. Oo, hız arttı bir şey güzel. Gördün mü? Lan lan. Kaç. Bir salmadılar ya. İnşallah akşama kadar peş. Halam geliyor. Yine bir şey diyecektim. Şimdi halam geliyor. Araba buldum ama. Güzel. Oo, iyi günler diyelim şu arkadaşa. Olmaz, kendiliğinden giden bir araba. Lan. Ulan. Ulan. Şak. Ah maymun. Fatih abi. Fatih abi. Fatih abi bak ayıp oluyor ama. Neyse ben arabamı alıp yeniden devam edeyim yoluma. Tepeye çıkar mıyım? Çıkarım bence. Lan duyan şey yer değiştirdi. <laughs> Sör. Yer değiştirme yanlışlıkla. Bu da bana sıkıyorlar. Yardım kiti. Ya. O mermim var. Aga sen ne yapıyorsun? Ben pompalım nerede? Gel gel. Pompa. Ya ya hayır vurmayın. Vurma. Vurma yalvarırım vurma. Neredesin? Vurma vurma. Ben pompa. Ay eyvah. Eyvah. Lan kenetlendi bu bana. Eşheden lan. Allah'ım sen yardım et Allah'ım. Öldük. Ben bir daha Fortnite oynamayacağım. Galiba. Cidden.